Kilise, cami, havralar ve okullar vurulmayacaktı. Ama ne cami bıraktılar, ne hastane bıraktılar. Misket bombası kullanılmayacaktı. 1886 Konvansiyon Anlaşması var. Gidin görün, tarlalarda hala misket topluyoruz. Bugün İsrail'in yaptığını 97 sene önce bize yaptılar. Ama şurada yatan kınalı kuzular. Filistin kanı alıyor. Suriye, Irak, Pakistan, Afganistan kanı alıyor. İslam beldeleri, hele hele Afrika kanı alıyor. İliklerine kemiklerine kadar Batılılar sömürdü onları. Bugün Afrikalılar kendi dillerini bilmiyorlar. O kadar zulüm ve esaret yaşadılar ve yaşıyorlar. Oysa biz aynı batılı, aynı güçle bugün nereye saldırıyorsa o bugün o mukayese edersek o gün daha büyük güçle bize de saldırdılar. Bizi de aynı yapacaklardı. Ama Anadolu'nun yiğitleri, o kınalı kuzular ki göreceksiniz. 16 yaşında, 17 yaşında, 18 yaşında daha hayatının filiz gibi, hayatının baharında çocuklar. Ama bir karış toprak vermediler, bir tek bayrağımızı indirtmediler, bir tek kadınımızın saçının teline dokundurmadılar. Bunu anlamak için Filistinli kadınlara bakın. Bunu anlamak için 5 sene önce Irak'ta 10 tane Amerikan askerinin 12 yaşındaki bir kız çocuğunu babasının anasının gözünün önünde rezil ettiğini hatırlayın. Aynı şeyi bize de yapacaklardı. Niyetleri aynıydı. Çünkü Albert Brock, şair, 31 yaşında. Diyordu ki, kralın askerleri hurra! Yıllardır hayal ettiğimiz yere Konstantiniye'ye gidiyoruz. Ayasofya'nın ikonaları, Vlaho Moşe'nin çinileri ve halıları, eğer iyi sövüşürseniz Türk lokumları sizin olacak. Bu bir şair. Alçakça bir ifadedir bu. Bozcaada'da daha savaş başlamadan bir gün önce askerler onore edilmek için Türk kadınlarına tacizle müjdeleniyordu. Türk lokumu Avrupa'da kadınlar kasteder. Ama elhamdülillah 253 bin şehit verdik. 200 bin yaralı verdik. Kol, bacak, ayak hesabı yok. Buradan dönenlerin hiçbirisi sağlam gitmedi. Ya gözü yoktu, ya kolu yoktu, ya ayağı yoktu, ya da vücutunda bir mermi vardı. Ama bir şey vardı. Bir tek Anadolu kadınının namusu lekelenmedi. Bir tek bayrak inmedi. Bizim farkımız bugün Arap Yarımadası ve Afrika'daki insanlardan farkımız budur. Biz namusumuz için ölürüz. Biz bayrağımız için ölürüz. Biz ezanımız, Kur'an'ımız, vatanımız için, toprağımız için ölürüz. Bugün de ölüyoruz, dün de öldük. Bundan 1000 yıl önce de ölmüştük. Ama hiçbir zaman kaybetmemiştik.
Şimdi şurada göreceğiniz sadece künyeleri alınabilenler, künyeleri alınamayanlar şu tarlada yatıyor. Şu ayaklarımızın altında yatıyor. Hatta 3 yıl önce büyük bir yangın oldu. 3 gün sürdü. Televizyonlarda seyrettiniz. Yangından sonra ağaçlar kesildi, yeni fidan çalışmaları yapıldı. Ve bizim yıllardır bilmediğimiz bir şey çıktı. Şu tepenin eteğinde 750 tane şehit çıktı. Yıllardır yangından sonra çıktı. Yıllardır insanlar orada elbette ufak su döktüler. Belki büyük abdestini bile abdestine gitti de. Bilmiyoruz ama. Kasıt yok. Bilmeden. Hala çıkıyor. Kılıçbayır'ında daha ileride orada da yüzlerce şehit çıktı, yağmur suları çıkardı. Dereler getirdi. Şimdi elbette biz burada sadece künyeleri okuyacağız ama künyesi olmayan ayağımızın altında dahi, bu tarlada dahi 12 bin şehit var burada. 750'si de artı orada. Hadi bakalım bu niyetle.